Batman Milletvekili Necdet İpekyuz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında biz bu soruna baktığımızda 9. maddede gelinen tıp fakültesi son sınıf öğrencilerine intern denilen ve diş hekimliği son sınıf öğrencilerine bir destek. Ve Temmuz ayında Cumhurbaşkanı açıklamıştı, asgari ücret düzeyinde bir ödeme yapacağız. Şu anda biz ekim ayının sonundayız ve eğitimin belli bir aşaması da geçmiş oldu. Aslında bugün probleme şöyle bakmak lazım. Bir taraftan da bu mezun olan öğrenciler Türkiye'de kalmak istemiyor. Hekim olduktan sonra gidiyorlar, diş hekimi olduktan sonra gidiyorlar. O zaman bizim asıl meselenin köküne inmemiz lazım, nedenlerini öğrenmemiz lazım. Nedenleri öğrenmediğimiz sürece gelecekle ilgili şu anda sağlıktaki çöküş daha büyük bir kaosa, buhrana dönüşecektir. Hikâye bitti. Neydi hikâye? Sağlıkta bir ciddi reform yaptık deniliyordu. Şu anda sağlıkta insanlar ameliyat olamıyor, insanlar randevu bulamıyor ve insanlar ceplerinden korkunç bir ücret ödüyor. Yani gidip kredi çekmek zorunda kalıyorlar ve buna herkes seyirci kalıyor. Şimdi burada ne denildi en başta? Bir, hayat pahalılığı var. Öğrencilerle ilgili Kredi Yurtlar Kurumu'nda bir düzenleme yapıldı. Evet, faizler silindi ama biz öteden beri HDP olarak şunu söylüyoruz. Burs verelim, kredi vermeyelim, burs verelim. Bir taraftan da öğrenim süreleri boyunca destekleyelim. Ama şu anda tıp fakültesindeki son sınıf öğrencileri, diş hekimindeki öğrenciler klinik, poliklinik, ameliyat ve birçok aşamada yer alıyorlar. Ve giderek mobbing sistemine dönüşüyor. Nöbet tut, sabaha kadar çalış, pansuman yap, ameliyata gir, şunu taşı, laboratuvara git, gel. Herhangi bir ücret alınmadığı gibi cebinden de para harcamak zorundaydı. Evet, veriyorsunuz. Peki bu niye herkesi kapsamıyor? Veteriner hekimler var mı? Yok. Eczacılar var mı? Yok. Diğer sağlıkla ilgili birimler var mı? Yok. Eşitlik ilkesi yok. Bir diğeri, siz eğitimi ücretli bir şekilde dönüştürdünüz. Eğitimi her aşamasını kreşinden tutun üniversitelere kadar ücretli bir sürece dönüştürdünüz. Şu anda getirdiğiniz sistemde de özel üniversitelerle ilgili şu düzenleme yaptınız. Memur katsayısıyla 4307 çarpılmasını demişsiniz ve bu 1500 lira, 4702'nin çarpımı 1568 lira. 1568 lira para vereceksiniz. Mütevelli heyeti de gerekirse yükseltecek. Mütevelli heyeti kim? Vakıf üniversiteleri. Şimdi arkadaşlar, vakıf denilince geçmişten beri vakfetmek anlaşılır. Parayla ilişkisi olmayan kurumlar anlaşılır. Vakfetmek demek tümüyle insanların yararına, kamu yararına olması lazım. Ama Türkiye'de vakıf üniversiteleri dediğiniz an Para nereden gelecek, nasıl kazanacağım diye biz düşünürler. Ve siz bu mütevelli heyetine diyorsunuz ki öğrencilere gerekirse parayı yükseltin. Onların yükselttikleri öğrencilerin eğitim ücretlerini yükseltiyorlar. Ve YÖK bile bunu saptamış. Ve şu anda özel üniversiteler asistanları sömürüyor, hocaları sömürüyor, öğrencileri sömürüyor, velileri sömürüyor. Sadece eğitim aşamasında değil, kantininden içeri girdiğinizden, ulaşımından yurduna kadar birçok alanda. Ve YÖK buna seyirci kalıyor. YÖK sadece yazı yazıyor ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği ne diyor? Siz özel üniversiteleri rekabet edebilecek düzeye getiremiyorsunuz. Rekabet nedir? Paranın olduğu yerdedir. Bilimin olduğu yerde rekabet keşke olsa. Para için rekabeti söylüyorlar. Siz eğitimi bu hale getirdiniz. Ve şu anda Türkiye'deki tıp fakültelerinden 79'u devlet, 32 tanesi özel. Diş hekimliğinde 70 tanesi devlet, 29 tanesi özel. Siz bu özellerle beraber bilerek zaten sağlığın olması gereken kamu hizmetini özele devrediyorsunuz. Kamuyu bitirdiniz ve tırnak içinde var olan kamuda kamu özel işbirliği tekrar özel. Şu anda kamuya gitseniz oradaki laboratuvar hizmetleri özel. Görüntü hizmetleri özel, sterilizasyon hizmetleri özel. Daha önce güvenliği özel yapmıştınız, yemeği özel yapmıştınız. Ya kamu dediğiniz ne kalmış oraya? Kamu dediğiniz oradaki personeli tutmuşsunuz ve personeli de giderek taşeronlaştıran bir sisteme dönüştürmüşsünüz. Bu gidişle sağlığı bitirdiğiniz gibi, eğitimi bitirdiğiniz gibi tümüyle özel sektöre teslim ediyorsunuz. Özel sektöre teslim etmek nedir? Yoksul yurttaş tedavi olamayacak. Yoksul yurttaş sağlıktan yararlanamayacak. Yoksul yurttaş gidip kredi çekmek zorunda kalacak, sağlığı çökerteceksiniz. Sorun bu öğrencilerin sadece